Herkese merhaba, iyi akşamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz umarım güzel geçmiştir. Evet, akşam yemeğini hazırlıyorum. Musticiğim işte. Yemek yaparken böyle yakından çek demişsiniz. O yüzden şu an yakından çekiyorum. Bugün ne yapacağım acaba? Fikri olan var mı? Taze fasulyem var, patatesim var. Doğradım hepsini. Soğan doğruyorum. Acaba taze fasulye mi yapacağım? Ne yapacağım? Ay gözlerim yandı. Oo, bu soğan bayağı yakıyormuş kız. Oh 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 oh. Ay. Oo. Evet. Biraz bol yapacağım. Çünkü yarına da kalsın istiyorum. Bu arada türlü yapacağım. Patlıcan falan da koyacağım içine. Kırmızı biber falan da koyayım. Tat versin. Bir tane de acı biber atarım. Bayağı acı biberim var çünkü. Çok atarsam çok acı olur. Şuralarını atmıyorum. Çünkü Semih annem demişti ki buralarını kesme demişti. Çok güzel tadı var, tat veriyor demişti. O yüzden kesmiyorum oralarını. <coughs> Normalde ben kesiyordum. Semih annem şey dedi, oraları çok güzel dedi, sakın kesme dedi. Ben de kesiyordum dedi, artık kesmiyorum dedi. Ben de o yüzden artık kesmiyorum. Ya bilmediğim çok yemek var ama zamanla böyle yavaş yavaş öğreneceğim. Mesela ben türlü yapmasını biliyorum ama mesela bugün Hanim'i aradım. Onunla konuştuk bugün. Dedim anne sen türlüyü nasıl yapıyordun? Ben normalde hepsini böyle doğruyordum. Hepsini bir atıyordum. Ama annem de öyle yapma dedi. Belki de taze fasulye pişmez dedi. Patlıcan hemen eriyor dedi.
O yüzden bugün hepsini böyle doğrayıp atmayacağım. Önce soğanları falan kavuracağım. Ondan sonra. Ay. Ay gözlerim çok yandı. Ondan sonra işte patlıcanları atacağım. Bilmediğim yerlerde iki anneme de soruyorum valla. Ay. Ben biraz durayım, gözlerim çok yandı çünkü. Evet, soğanları attım. Ay ocağa. Şimdi patlıcanları halledelim. Bunlar kavrulsun. Patlıcanları doğruyordum. Sonra dedim ki niye önce domatesi doğramıyorsun? Taze fasulyeyle domatesi bir atacaktım. Şimdi domatesi soymaya geçtim. Şeyde kavruluyor soğanım da bir yandan. Yemek konusunda birazcık acemilik var. <laughs> Yok değil. Bu arada domateslerimi de yıkadım. Hiçbir şeyi yıkamamazlık etmiyorum. Allah. Ay iki elim bir araya girdi. <laughs> Heyecan yaptı. Bunları büyük büyük doğrasam da olur domatesleri. Zaten eriyor yemekte pişerken. Şöyle.
Tamamdır. Oh, soğanlarım da kavrulmuş neredeyse. Şöyle bir tatlı kaşığı da şu kadar da domates salçası atıyorum. Tat versin diye. Şimdi bunları atalım. Şimdi domatesleri ekleyelim. Şöyle yarım kapya biber koyuyorum. Bu kadar azıcık da biber koydum. Bu arada biberim çok acı. Evet, şimdi patateslerimi koyacağım. Karıştıralım. İnşallah güzel olur. Bunlar biraz özleşsin birbirleriyle. Şimdi patlıcanlarımı atacağım. Tur daha karıştıralım. Ay ne kadar çok oldu bu yemek. <laughs> Ben bu kadar çok olacağını düşünmemiştim. Şimdi tuzunu da atalım. Tuzu bir ayarlayamıyorum. Ya çok oluyor <laughs> ya az oluyor. Şöyle iki tane yeter herhalde. Bir de şunu atalım. Tamamdır.
Şöyle bir diş sarımsak atıyorum tat versin diye. Suyunu da koydum. Suyun gene kaynayınca kapağını örttüm ve altını kıstım. Evet, şimdi pilavımı yapacağım. Tereyağı koyuyorum. Ay. Birazcık da sıvı yağ koyalım. Çok az. Altını açalım azıcık. Evet, arpa şehriye koyalım biraz. Evet. Bunlar kavruldu. Biraz kısalım altını. Evet, pirinçlerim kavruldu birazcık. Şöyle tuz atayım. Çok tuz atmayacağım çünkü pirinçlerim bozulmasın diye tuz koymuştuk içine. Yıkadım ama yine tuzlu olabilir. Şu kulplarını takmayı unutmuşum. Parmağımı yaktım. Oo, çok acıyor. Şimdi suyunu koyayım. Biraz daha. Altını komple kısalım. Biraz daha koyabilirim aslında. Heh. Evet, şöyle kapağını da örtelim. O kendi halinde oluversin. Salatamı da hazırladım. Şimdi kıyafetleri yıkadım. Onları asacağım. Ondan sonra evi süpüreceğim. Hadi aşkım. Yemek hazır değil mi? Karnım aç. İşten geldim. <laughs> Şaka şaka, tabii ki de böyle yapmıyor. Hadi gel hayatım. <laughs> Hadi gel. Kamera arkasına bana ne bana ne bana ne diyor. Yüz görünümlü istiyor herhalde. Tamam gel. Hadi aşkım gel. Bak senin yemeğini de ben yerim. Bana ne diyor, bana ne diyor? Evet. Gel. O ne?
Vurdun ya koluma tencereyle, kaynar tencereyle. Ne demek?
Hayır ben.
Serdik. Ha, video mu çekiyorsun? Göster gel.
Hayır aşkım, peçete servisi.
Hayır, şey, yemek ne zaman olacak hayatım dedim diye kaynar tencereyi şey yaptın ya, söyleyeyim mi?
Gel buraya. Şakaydı, inanmayın sakın.
Yok arkadaşlar, üstü değil altı yandı, evet.
Ya hayır.
<laughs>
Şakaydı gerçekten.
İpli fasulye.
İpli değil, kestim.
Ha.
Ama araya kaynadıysa benim suçum değil.
İlla ki öyle olmazsa olmaz zaten de.
Ben...
Şu ekmek de tazecik daha. Arkadaşlar biz zaten yemek yemeye gittiğimiz zaman erkekler bizden çorba parası almıyorlar. Ekmek parası alıyorlar <laughs> genelde. Biliyorsunuz.
Evet.
Aa, ezan okundu mu?
Hı.
Oruçlu gibi yiyorsun da hayatım. <laughs>
Ben çok acıktım ya. Evi falan da temizledim ben, süpürdüm falan. Çamaşırları astım, oraları çekmedim ben. Evet, tadım testi.
Bu az pişmiş değil mi?
Hayır. <laughs> Nasıl yani? Pişmemiş mi?
<laughs> Çok güzel olmuş. <laughs>
Hayır, dediğini anlamadım, bir dakika.
Şaka yapacaktım da. <laughs> Bozulunca algıları da kapandı böyle.
Ya şey, fasulye kıymalı değil, patlıcanlı yaptım.
Güzel olmuş. Kıymalı gibi duruyor sanki ha. Yani ben de eti nereden buldu bu diyecektim.
Bir şey, fasulyenin gazabına uğradım ya. Rahat yemek 4 saattir pişiyor. Gerçekten.
Çok güzel olmuş ama hakikaten.
Afiyet olsun hayatım.
Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun. Taze fasulyelerim pişmedi. Hatta patlıcanlar biraz eridi ama tadı geliyor en azından. Yapacak bir şey yok. Bir pilavım beni korkuttu ama pilavım da tane tane olmuş değil mi?
Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun gerçekten mi?
Vallahi.
Şu an çok şaşırdım yani.
Neden?
Arkadaşlar bu biz sevgili değilken mi sevgiliyken mi ne bir taze fasulye yapmıştı.
Onun hikayesini biliyorsun.
Bir yiyor. Ama dişlerimin arasına giriyor böyle ipler var ya, çengel labirent oldu dişlerime. Çekiyorum falan, bu da bakıyor bakıyor, çekemiyorum da bu bakınca da. Artık yeme yutuyorum yani, çiğnemeden yutuyorum fasulyeyi. Bozulmasın, kalbi kırılmasın diye.
Ama onun sana anlattım da bana hak verdin mi?
Ha yok, vermedi.
Aa, hani o zaman <laughs> vermiştin.
O zaman canım cicim aylarıydı o zaman.
<laughs> Mustafa şey diyordu bana hep böyle nişandan önce veya nişandan sonra evlenelim. Bir gün sade makarna, bir gün salçalı makarna, domatesli makarna, peynirli makarna falan diyordu. Bence sen şu an şaşırıyorsun hayatım.
Yani aynen ya. Valla
Bir de sen beni işe başlayınca <laughs> dermişim.
tek korkum o şu anda.
Yok aşkım. Mesela bugün biraz fazla yapmışım. Yarın da yeriz.
Evet. Ben de dedim zaten fazla yaptı.
Aynen.
Çünkü gece falan da açlık vuruyor arkadaşlar bana. Yersem yiyorum gerçi, yemezsem de yemiyorum yani. O kadar şey olmuyor. Neyse biz yemeğimizi yiyelim rahat rahat. Haber de var. Merak ettim neymiş.
Evet.
Bazı kanallarda bir haberi 5 günden beri gösteriyor. Bıktık artık.
Evet, biz dün videoyu tamamlayamadık. Bugün devam ettirelim dedik. Şimdi biz kahvaltımızı falan ettik. Mustafa'nın beni Gülseren ablama bırakıyor.
Orada ne yapacağım?
Oturacağız, kahve içeceğiz.
İyi ama bir gösterirsin bakayım ne yapıyorlar arkadaşlar yani, değil mi?
<laughs>
Ya merak etmiyor musunuz yani? Ben ediyorum ama.
Gıybet var. Gıybet var. Bir de kahve içeceğiz.
Sabah programlarından farkı yok yani.
Ablam
Bunlar var ya.
bugün Gülseren ablam izinliymiş. Çalışmıyormuş. Gel dedi dün. Gidelim bakalım. Hasret giderelim.
Yani.
Balayından sonra falan, düğünden sonra daha hiç görüşmedik o ablamla.
Bu sene diyorum görüşmem lazım yani mantıken.
Evet, ben ablama geldim. Kahve içeceğiz, soğuk kahve. O zaman bize afiyet olsun. Açtın mı?
Açtım.
Evet.
Arkadaşlar Pınar duygu patlaması yaşıyor olabilir.
Evet. Biz eve geldik şimdi. Ablam bana melemen yapmış. Onları yolladı.
Bence onları bir mutfağa götürelim, mutfakta çıkartalım hadi.
Evet. Evet.
Evet. Ben de akşam soğuk kahve yapacağım. O yüzden süt aldım.
Evet, akşam soğuk kahve yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Ha.
Bunların yeri burası değil.
Pınar'ın bir sosu var, yoğurtlu sosu böyle şipşolar için. O yüzden öyle bir şey yaptım, yoksa
Bu da benim evdeki kablo. <laughs> Babam verdi.
her odaya bir üçlü çekeceğiz arkadaşlar onu.
Bu bayağı büyük ama.
Bir 5 metre var herhalde.
Var.
Senden büyük. Evet, onu.
Evet. Benden kat kat büyük. Evet. Aa, bu arada bu ne? Annem patlıcan kızartmış. Patlıcan kızartması verdi.
Evet, Mustafa'ya.
Mısır haşlamış. Mısır verdi.
Haşlanmış mı o?
Evet.
Ha.
Aha.
Ulan ben de diyorum bu almaz, niye aldı?
<laughs>
Sorar diyorum. Hiç sormadan direkt aldı arkadaş. Hı.
Tavuğu haşlayıp dolaba atmış. Ben bunu soslayıp kavuracağım. Pilav üstü yapacağım.
Ha.
Annem verdi. Ondan sonra ablam kavurma verdi Musti'ye. Ben kavurma yemiyorum. Onu çıkaralım. O yağları. Kendi yağısı. O atalım. Ben kavurma yemiyorum et yemediğim için.
Bu ne? Ha.
Annem <laughs> dedim marketten alacağım karabiber. O da yok diyor.
Yok dedi, illa da aldı.
Bunu dedi güzel dedi, bunu al dedi. Bak
Ben de dedi çok dedi, şöyle dedi, fazla dedi.
pul biber de. Dedim aldım dedim marketten.
Evet.
Biliyorum ama dedi benim aldığım yer daha güzel diyor.
Hı. İlla habire vermek istiyor. Allah razı olsun gerçekten.
Evet. Üzüm suyu. Kara üzüm suyu.
Komposto arkadaşlar. Dolaba mı?
Komposto. Yok hayatım, bunlar dışarıda kalsın.
Ha.
Dışarıda bir yer yapayım ben bunları.
Ver şuraya koyalım.
Orada mı kalsın? Çok
Ha, burada bir şey olmaz. Ver.
bunu ben tekrar böyle tencereye koyacağım. Şeker atacağım. Biraz da suyla tekrar kaynatacağım. Yani eski usul meyve suyu. Ben bunları çok seviyorum. Annem de yeni yapmış. Verdi.
Böyle içilmiyor mu bu?
Yok. Annem şekerli yapmadı.
Peteğin alttan da koyabilir miydik acaba?
Bilmiyorum. Ve annem masa örtüsü almış bize. <laughs> Aslında ben çeyizime masa örtüsü almayı unutmuştum. Değil mi hayatım?
Evet. Ama var bizim masada biz.
Var. Masa örtümüz gene var ama böyle hani süslü almayı unutmuştuk.
Ya arkadaşlar aslında eksiğimiz değil hani, bilmiyorum biri geldiği zaman seriliyor mu serilmiyor mu?
Ay. Var, öyle var da o bayağı süslüydü.
Biz masanın üstündekini bile kaldırdık hani, bir sadece masa aşağı.
Runner'ı.
Evet. Öyle daha güzel oluyor o yüzden.
Bunu annem de dayanamamış gitmiş almış yine.
Evet. Yeni diyor bak diyor çok güzel diyor falan.
Aslında <coughs> benim vardı ama misafirlik vardı.
Evet.
Kullanmayı da sevmiyorum. Sürekli bu pislenecek, sürekli makineye atacağım, şey olacak.
Ben de sevmiyorum açıkçası.
Annem dedi illa aldım, yıkadım. Al dedi.
Biz biliyorsunuz arkadaşlar, biz yer sofrasında Semoş'un sebeninde
Bu burada kalsın, ben bunu yerleştireceğim.
tahtanın üstünde yiyoruz hani.
Bunlar bitti hayatım.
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 Evet. Bu ne?
Ya.
Ha, ablam yeşil şimşek.
Kara şimşek böyle.
Ha, yeşil şimşek. Unuttum bak adını.
Ne biz Hulk muyuz? Yeşil şimşeğimiz mi var bizim hani?
Kara şimşek yaptı. Yani yeşil mercimek çorbası yaptı. Ben gittiğimde yeni yapmıştı. Dedi götüreyim götüreyim.
Ablası da izliyor bak senin yerine şöyle gel. Ha, neyse. Kesin.
Ondan sonra ablam dedi ki Mustafa da seviyorsa götür dedi. İlla yok mok dedim ama şimdi ablamlar olsun annemler olsun illa bir şey vermeden yollamak istemiyorlar. Ve melemen ablam yapmış taze konserve melemen. Dedim uğraşma ama hamile hamile illa dedi yapacağım dedi. Ben de bir daha bir şey demedim.
Orayı da göstereceğim arkadaşlar size koyduğumuz yeri.
Şöyle.
Yere koyuyoruz.
Bunlara yer bulurum ben ya.
Yok, dolabın kapağının arkasına koyma da dur bir dakika. Evet arkadaşlar böyle bunlar kompostlar, bunlar da melemenler. Şimdilik öyle koyduk. Petekler zaten çalışmıyor. Havalar sıcak. Soğuk olsa bile ev yine sıcak oluyor. Şimdilik kalsın burada serin serin, hem güzel dururlar. Hem de bir şey olacağını zannetmiyorum.
Evet, bunlar bu kadar. Ya annemle ablama falan ne zaman gitsem sürekli bir şeyler vermek istiyorum ben.
At onları dolaba, at gözükmesin at. At gözükmesin at. Heh.
Annem illa yemeğe kalın falan dedi de evde yemeğim var dedi.
Evet.
Allah, dün yemek yapmıştım.
Pınar da yarın yeriz, bugün yeriz, akşam yeriz diye diye beni de doyurdu. Dedim akşama saklayayım bari kendimi. Çikolata falan yedik arkadaşlar. O da kesti biraz açıkçası. Öyle. Evet arkadaşlar, ikinci günün akşamına da geldik. 2 günde bir video yapıyoruz artık. Değil mi?
Evet öyle oldu.
Üçüncü günü paylaşıyoruz. 2 günde bir video, artık üçüncü günü izlersiniz. Bir haftada zaten 6 olmuyor. 3,5 günde bir video yapmamız lazım. Neyse yarın da bitsin. Ertesi günü tam ortalarız böyle günü. O zaman paylaşın. <laughs> Boş yaptım, evet farkındayım. Neyse biz yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Bize afiyet olsun.
Afiyet olsun bize.
Afiyet olsun. Bu videoyu da dedik bitirelim artık.
Evet.
2 günden beri dolanıyor bizde vallahi. Bir o yana bir bu yana. Bir o yana bir bu yana.
Bugün öyle, 2 gündür öyle oldu ya.
Evet.
Biraz duygusal anlar yaşıyorum.
Evet.
Evet, sağ ol.
Anasına daha yollamayacağım Pınar yani. Ay.
Evet, kendinize çok dikkat edin.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıklı günler dileriz. Hoşça kalın. Destekleriniz için teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Her şey gönlünüzce olsun. Bay bay.